Hocam sinir sıkışması ameliyat oldum. Sende ağrıları indirecek ilaç yok mu? Sinir sıkışması ameliyat olmaya gerek yoktu zaten. Eğer ki buradan ozon yağı kullansaydınız, sinir sıkışması üç çeşit sinir sıkışması var. Bir, bilekte ise burada ne var? Tendon, bağ var. Yan bağlar. Kiriş. Bunun altından geçen sinir medyan siniri. Burada şurada iltihap oluşursa bir, iki, üç. üç parmak ve şu yüksük parmağının yarısında uyuşma olur. Ağrı olur, sızı olur. üç parmak artı yüksük parmağının yarısı. Buna medyan sinir iltihaplanması veya karpal tünel sendromu denir. Doktorlar şurayı ameliyat ederler, burayı genişletirler veya şurada, şurada daralma varsa rahatlatırlar. İkinci sinir sıkışması ulnar denir. Ulnar şu dirseğin altından geçer. Burada tendon var. Onun altından geçen sinire ulnar sinir denir. O da şu iki parmak, yüksük, şey, serçe parmağı ve yüksük parmağının yarısını yönetir. İki parmakta serçe parmağı ve yüksük parmağında uyuşma varsa şu iki parmakta buna da küpital sendrom denir veya ulnar sinir iltihaplanması. Üçüncü sinir sıkışması ise omurilikte, genellikle L dört L beşte, nadiren boyun fıtığında olabilir. Genellikle bel fıtığı nedeniyle o omurlar arasında yirmi dört tane disk var. Jelibon gibi yumuşak ortası. Ağır bir şey kaldırırken, indirirken, hareket ederken ortadaki kısım dışarı doğru fırlar çıkarsa diskin yanından böyle bir çıkıntı meydana gelir omurda. O zamanla kemik gibi sertleşir. Ve omurlar arasında sinir demeti var. Spinal cord denir. Böyle beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omurun içindeki sinirler böyle L dört L beşten aradan çıkar. İşte bu alt bölgeyi yönetir. Boyun fıtığı yüzü, buralar, kolları yönetir vesaire vesaire. Dağılır böyle saçak ağ şeklinde sinir sistemi bütün vücudumuza omurlar arasından çıkarak vücudu kontrol eder, yönetir. Genellikle L dört L beşteki disk zedelenir de prolaps denir. Oradan çıkan disk dışarı fırlayan parçacık kemik gibi sertleşirse buradan yanlardan çıkan siniri sıkıştırır. Bu da aa, Omur daralması, kanal daralması denir. Omur daralması, kanal daralması, e, omur siniri sıkışması. Bunun tedavisi farklı. Belde olursa, boyunda olursa kırk kilit seti B. Elde, bilekte, dirsekte olursa zerdeçal seti B artı ozon yağı. Her şeyin tedavisi var.